<laughs> Arkadaşlar, belki gün video atmasam bile ben size her zaman, yani iki gün video atmazsam ben o günlerden bırakırım, size video yağmuru yaparım. Bugün bu altıncı videom olacak. Bence ben çok abarttım arkadaşlar. O yüzden e, yarın neden video gelmiyor? Neden? Neden video gelmiyor? Seni, seni var ya. Ne yapıyorsun ya? Neden video gelmiyor? Sen hani bizi videosuz bırakacaksınız diyebilirsiniz. Arkadaşlar, yarının video gelmemesi sebebi bin tane video atıyorum bildiğiniz. Hatta bin tane dedim, biraz abarttım. Hatta sizlerle beraber montajlayacağım da. Ee, bugün sizlerle beraber bu videoyu montajlayacağım arkadaşlar. Yani size nasıl bekleyin. Size, siz ne konuşuyorsunuz? Arkadaşlar bu arada konuşuyor. Sanki abi. Yalnız kadar. Arkadaşlar e, ben size böyle boş zamanlarımda her zaman video atmak istiyorum ve şu on beş gün tatil falan var ya. İşte o günlerde siz, siz videosuz kalmayacaksınız. Siz videosuz kalmayacaksınız. Evet, doğru bildiniz. Videosuz kalmayacaksınız. Ben size her zaman video yetiştireceğim. Şimdi çok bağırmayalım. Ee, sonra gelip bana şaka şaka. Şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bu arada arkadaşlar bir şey unuttuk. Manyak ve psikopat bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber ne yapacağım? Ee, sizlere böyle e, video falan düzenimi falan anlatacağım. Nasıl nasıl şeyler falan filan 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 <laughs> ya hala diyorum. Filan şeylerimi anlatacağım. Gene dedim. Şimdi ilk önce arkadaşlar şunu çok merak eden olacaktır. Ee, ben cuma ve cuma günleri video atıyorum. Hayır. Çarşamba günü ne video atıyorum diyorsunuz ya. Neden? Neden hep derslerde video atıyorum? Arkadaşlar size şöyle bir şey diyeyim. Çünkü bana cuma ve ee, Cuma ve yani sizin tatilinizin son günü var ya. Unuttum. O günler bana tatil oluyor. Ha, bildiğiniz gibi ben okula gidiyorum. Hatta okula gidiyorum dedim. Herkes canlı ders falan işliyor. Bu arada arkadaşlar bulundu. Aşı bulundu. Evet, aşı bulundu arkadaşlar. Ya şu anda anneleriniz çok seviniyor. Neden? Okula gideceksiniz. Evet, bunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün e, dediğim gibi size anlatacağım videolarımı neden bazen şey yapmıyorum. Şimdi evet arkadaşlar, bana o günler tatil olduğu için ben diyorum ki bugünler video atmayayım, ders günleri atayım. E, dersten çıktığınızda siz eğlenebilirsiniz diye yapıyordum. Ama yani artık her gün video atacağım. Bu arada yarın video gelmezse boşuna demeyin arkadaşlar, neden video atmıyorsun lan? Neden lan, neden? Demeyin arkadaşlar, çünkü e, bugün bildiğiniz gibi arkadaşlar ben bin tane video atmıyorum. Bugün bildiğiniz gibi yedi tane video kanala aynı anda gidiyor bu arada arkadaşlar. Ben size şunu söyleyeyim. O derece bir şey yapıyorum ve şu anda bir korkum var. Telefon çökebilir. Çöker mi? Çöker. İnşallah çökmez. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben böyle konuları hiç bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar video çektiğim o zaman ekran kaydedicisi ve çok güzel de video çekiyorum sadece. Oyun videosu çekemiyorum. Bu videoda böyle bir şey oldu işte. Size Minecraft videosu yetiştirmeye çalışacaktım ama yapamadım. Bu arada saçımla çok oynamaya başladım ya. Çok çok oynuyorum be saçımla. Şu an saçıma falan hep dokunuyorum. Böyle yanına falan atıyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi öyle bekle, boş boş yazmayın lütfen. Lütfen yazmayın. Cevaplayacağım ben öyle yazanların. Her şeyini tekrar tekrar anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ee, nasıl diyeyim? Ben hani anlattığım gibi siz derslerden çıktığınızda eğlenin diye ben ders günleri video atıyorum. Zaten arkadaşlar ben yani bir sürü kanalda videomuz var. Tatil günleri de siz e, hani evde kalıyorsunuz ya, sıkılmayın diye ben video atmıyorum. Ama neden atmıyorum? Çünkü o videolar biraz izlensin. Ondan sonra ben zaten ders günleri atacağım. O şekilde bir şey yapmıştım. Ve o şekilde artık bozulur mu bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü iki gün falan video falan atmadım. O düzen bayağı bir bozulmuştur ama o düzeni tekrar yerine getireceğim. İstediğiniz düzeni ben yapacağım. Ne kadar hangi günlerde atayım diye yani arkadaşlar bildiğiniz gibi eskiden ben her gün bir tane video atıyordum. Ondan sonra bir tane düzen yaptım size anlattığım gibi. O düzenle gitmeye başladım.
Ondan sonrasında arkadaşlar e, neydi? Unuttum lan diyeceğimi. Hı, bekle. Neyse arkadaşlar biz şöyle diğer konuya bir girelim. Şimdi arkadaşlar benim montajladığım yer Vlog Start. Güzel bir yer yani. Bu videoyu da montajlarken sizlerle beraber yapacağız. Tabi unutmazsam. Evet arkadaşlar anlattığım gibi öyle, e, siz okul e, canlı dersteyken çıktığınız canlı dersten çıktığınızda siz hemen benim videolarımı belki izlersiniz diye koydum o videoları. Ve arkadaşlar e, nasıl diyeyim, sizi de böyle eğlendirmeye çalıştım. Ondan sonra e, tabii eskiden ben çok video atıyorum. Böyle bir düzen yaptım. Bir iki, iki günde video atmadım, on dört abone olmuşuz dedim. Dedi arkadaşlarım. Ondan sonra ben de dedim ki tamam video çekmeye devam edelim. Video çekeceğim falan. Yaptım bugün, işte bugün oldu o günde. Böyle oldu işte. Şimdi benim video atacağım günleri ben size ilk önce bir söyleyeyim. Yarın video beklemeyin. Çünkü bugün bayağı video attım. Hatta belki yarın video atarım belki. E, belki. Ondan sonraki günler hep video bekleyebilirsiniz. Ee, sadece bakın. Sadece tatil günlerimi video atayım. Yoksa ders günlerimi video atayım. Dersten çıkınca eğlenelim diye mi öyle yapayım? Siz söyleyin, sizin kararınıza göre yapacağım. Şimdi arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay. Benim de işte böyle YouTube video atma düzeniyim böyle. Görüşmek üzere, bay bay. Diğer videoda görüşürüz.